Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 299 sıra sayılı kanun teklifinin 5. maddesi üzerine İYİ Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Kanun teklifinin görüşülen maddesi yeni sistem ile ilgili uyum maddesidir. Yeni sistemde müsteşarlıklar başkanlıklara dönüştürüldüğü için ilgili kanunda bu ibareler değiştirilmekte ve Savunma Sanayi Başkanlığı'nca yürütülen savunma sanayi projelerine ilişkin KDV istisnası getirilmektedir. Ülkemizde de savunma sanayinin gelişmesi ve yerlilik oranının artırılması için İYİ Parti olarak hep destek verdik. Bu düzenlemeyi de olumlu bulduğumuzu belirtmek isterim. Değerli milletvekilleri, ülkemiz tarihin en derin ekonomik krizlerinden birini yaşıyor. Bu ucube partili Cumhurbaşkanlığı sistemi hiçbir ekonomi çevresinde karşılığı olmayan kötü ekonomi politikaları, Merkez Bankası'nın diğer tüm kurumlar gibi tek bir adama bağlı olması, ekonomi politikalarının başına yeterliliği ve liyakatı olmayan kişilerin getirilmesi, devletin bürokrat olması gereken kişilerin sarayın bürokratı gibi davranarak devletin değil iktidarın çıkarlarını düşünmesi sonucu şahlanacak dedikleri ekonomi uçurumdan aşağı yuvarlanmaktadır. Döviz kuru bir yılda %90 artmış, Türk lirası pula dönmüş, enflasyon %50'leri geçmiş, iğneden ipliğe her şeye zam gelmiş, devletin bütçesi daha yeni yıla girmeden erimiş, işsizlik rekor üstüne rekorlar kırmış, Merkez Bankası rezervleri erimiş, AKP'nin iktidara geldiğinde 8 milyon olan icra dosya sayısı 31 milyona yükselmiş, sırf bu yıl 7 milyondan fazla icra dosyası açılmıştır. Son 7 yıldır kişi başına düşen milli gelir sürekli düşmüş, vatandaş her geçen gün fakirleşmiştir. Değerli milletvekilleri, tek adamın kendini ekonomist sanması sonucu geliştirdiği faiz sebep enflasyon sonuçtur teorisiyle ekonomik deneylerin kurbanı olan vatandaş sefaletin, yokluğun pençesine itilmiştir. Şimdi de Türk ekonomi modeli adı altında vatandaş üzerinde yeni deneyler yapılmaktadır. Dünyanın hiçbir ülkesinde bu kadar değişkenlik ve belirsizlik yoktur. Sabah ilk kalkan ekonomi üzerinde yeni bir model denemektedir. Olan ise vatandaşa olmaktadır. Zengin daha zenginleşiyor, fakir daha fakirleşiyor. Hasta garantili hastanelerin, yolcu garantili havaalanlarının, geçiş garantili otobanların, geçmediği köprülerin, görmediği tünellerin kefili olan vatandaş şimdi de zenginlerin dolar garantili mevduat hesaplarına kefil yapılmıştır. Vatandaşın zor güç biriktirdiği 3-5 dolarını 3-4 liradan bozdurtan AKP bugün dolar milyonerlerini memnun etmek için yine vatandaşın cebine el atmıştır. Şimdi doları 26 gün önceki seviyesine ancak düşüren iktidar ülkede her şey düzenli gidiyor algısı yaratarak başarı hikayeleri anlatmaktadır.
Daha geçtiğimiz aylarda dolar 10 lira olacak dedikleri için insanlar vatan haini ilan edip yargılanılıyordu. Bugünse dolar 10 lira olacak diyenleri yerli ve milli ilan ediyorlar. Halbuki bir yıl önce bugün dolar 7.60, euro 9.30 liraydı. Bugün nasıl düşürdük dedikleri dolar 12.60, euro 14.20 lira seviyelerinde. Yani bir yılda %90 seviyelerinde artış var. Diğer bir ifadeyle her şeye en az %90 zam gelmiş. Dolar düştü, her şey ekonomik olarak yoluna girdi algısı yaratmaya çalışan saray yalakalarına soruyorum. Her gün üst üste gelen zamlar geri alınacak mıdır? Bekleyip hep birlikte göreceğiz başarı hikayenizin sonunu. Değerli milletvekilleri, İYİ Parti olarak asgari ücreti en az 4.000 lira yapalım, işverenin yükünün bir kısmını da omuzlayalım dedik. Dediğimiz kısmen yapıldı. Enflasyonun %50'leri geçtiği AKP tarafından kabul edildi. Ancak asgari ücretteki %50 artışın sadece %10'unu devlet üstlendi. İşverene asgari ücretin maliyeti tam %40 arttı. Yani işverenin cebinden verdikleri parayla başarılı imajı çizmeye çalışıyorlar. Bugün hala 1500 lira emekli maaşı alan emeklilerimiz var. Bu maaşları da en az asgari ücret seviyesine çıkarılmalıdır. Diğer yandan en düşük memur maaşı 4880 liradır. Geçim sıkıntısı çeken memuru enflasyona ezdirmemek için maaşları en az %50 artırılmalıdır. Yapacak mısınız? Hep birlikte göreceğiz. Ancak asıl olan maaşları artırmak da değil. Bu maaşları canavara dönüşen enflasyon karşısında korumak ve enflasyonun acilen düşürülecek sıkı politikalar uygulamalıyız. Sonuç olarak sürekli U dönüşü yapan AKP iktidarının ülkemize verebilecek bir şeyi kalmamıştır. AKP iktidarı dün nas var, faiz artıramayacağız deyip bugün üst limiti belli olmayan bir faiz getirip önümüze koyuyor. Dün maaşı dolarla mı alıyorsunuz, size ne doların artışından diyenler bugün bay bay Türk lirası deyip